Evimizde, okulumuzda, sokakta ya da bulunduğumuz herhangi bir yerde kazalar ile karşılaşabiliriz. Bu tür durumlarda yanımızdaki yetişkinlerden yardım isteyebiliriz. Fakat her zaman yanımızda olamayabilirler ya da olası kaza bir yakınımızın başına gelmiş olabilir. O zaman yapmamız gereken bize yardımcı olabilecek bir acil durum numarasını aramak olacaktır. Ne yapacağımızı bilemediğimiz durumlarda yakınlarımıza ulaşmak için öncelikle anne, baba ve kardeşlerimizin numaralarını öğrenmemiz çok önemlidir. Evimizde kazaya sebep olabilecek birçok durumla karşılaşabiliriz. Bunlar hırsızlık, düşme, yaralanma, doğal afetler, mutfak kazaları, gaz kaçağı, yangın olabilir. Böyle durumlarla karşı karşıya kaldığımızda panik yapmadan önce bir yetişkinden yardım istemeliyiz. Bize yardım edebilecek bir yetişkin o an yanımızda değilse acil durum numarasını arayarak yardım istemeliyiz. 112 acil durum numarası her türlü kaza ya da olayda bize en hızlı yardım edecek numaradır. 112 numarasını aradığımızda bize yardım edecek olan kişiye karşı sakin bir tutum sergilemeli ve durumu açık bir şekilde karşı tarafa anlatmalıyız. Eğer olası kaza evimizde gerçekleştiyse bize daha hızlı ulaşmaları için evimizin adresini doğru ezberlememiz önemlidir. 112 acil durum hattı dışında bize aile içi şiddet durumlarında sosyal destek sağlayacak diğer bir numara da 183'tür. Bu numarayı evde çocuğa ya da kadına yönelik şiddet söz konusu olduğu zaman arayabiliriz. Şiddete uğrayan biz ya da ailemizden birisi olabilir. 183 sosyal destek hattı da 112 acil durum hattı gibi bize yardımcı olacaktır. Acil durum numarasını aramamız gereken durum evimiz dışında da gerçekleşebilir. Bu durumlara trafik kazalarını, doğal afetleri, patlama, yangın olaylarını, boğulma ve düşme yaralanma olaylarını, yüksek yerlerde mahsur kalma olaylarını örnek verebiliriz. Bu gibi durumlarda bulunduğumuz yeri çevremizdeki göze çarpan tabela ya da dükkanlardan doğru bir şekilde tarif etmeye çalışmalıyız. Böyle bir durumda da çevremizdeki yetişkinlerden yardım alabiliriz. Acil durum hatları, olası acil durumlarda en hızlı şekilde yardımcı olmak için kullanılan hatlardır ve çoğu arama hayati önem taşımaktadır. Bu nedenle bu numaraları gereksiz yere meşgul etmek, yardım bekleyen insanların gerekli zamanda yardım almalarını engelleyebilir.